Bu savaş suçlusu cani, yani katil Hafter bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak bir saldırıda katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, darbeci Hafter'in Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri aleyhindeki sözlerine sert tepki gösterdi. Bakan Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanlarıyla resmi ziyarette bulunduğu Libya'da görevli Mehmetçik'le de bir araya geldi. Bakan Akar, darbeci Hafter'e sert sözlerle yüklendi.
Türk unsurlarına yapılacak bir saldırıda katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Bunu çok iyi kafalarına soksunlar. Böyle bir hareketi yaptıktan sonra duracak yer bulamayacaklar. Bulamazlar. Herkes aklını başına toplasın.
Ayrıca Bakan Akar, Kıbrıs'ın Türkiye için milli bir mesele olduğunu vurguladı. Adada gerçek bir çözümün önemine işaret etti.
Bir an önce adada gerçek bir çözüm, kalıcı bir çözüm bulunabilmesi için Rumların şımarık ve inatçı tutumlarından vazgeçmesi lazım. Oradaki Türk varlığını kabul etmeleri lazım. Birinci şart bu. Adada Türkleri yok sayıyorlar. Ya bunun kabulü mümkün değil. Bunu Rumların anlaması lazım. Üçüncü tarafların da bunu görmesi lazım.